Mafya serisinin günümüzde hala pek çok seveni var. Ama çok garip bir şekilde diğer ülkelere göre bizim ülkemizde daha da farklı bir şekilde seviliyor. Bu benzersiz ilgi ülkemizdeki gereksiz saçma mafya dizilerinin sevildiğinden olabilir diye düşünüyorum. Fakat benim için bu durum böyle değildi. Çünkü hiçbir ilgimi çekmezdi. Mafya bir oyunuyla pek bir geçmişim yok ama Mafya iki ile tanışma anımdan kısaca bahsetmek istiyorum. Yanlış hatırlamıyorsam beş altı yaşındaydım ve bir akşam akraba ziyaretine gitmiştik. Oradaki abinin bilgisayarında ilk defa Mafya iki ile tanıştım ve ilk gördüğüm anda oyuna bayılmıştım. Harika duruyordu. Mafya dizilerini ve filmlerini çok sevmesem bile bu oyunu görünce aşık olmuştum. Yani o zamanlar oynayabildiğim belli başlı oyunlar vardı zaten. Bu tarz bir oyuna hiç denk gelmemiştim. Oynayan abi oyunu bitirmişti. Son görevin save'ini yükleyip geziyordu. Dükkan soyuyordu, araç modifiye ediyordu. Polislere rüşvet vermiş gibi yapıp kaçıyordu. Yani bu tarz şeyleri görünce hayran kalmıştım. Çünkü böyle bir oyuna ilk defa denk gelmiştim. Şimdi G T A falan vardı. Oynamadım mı diyenleriniz olabilir. Oynadım. Ama Mafia ikinin olayı bambaşkaydı. Mafia ikinin geçtiği o bin dokuz yüz kırk bin dokuz yüz ellili yıllar çok güzel gözüküyordu. Ha tabi şimdi bu oyun ne kadar iyi? Benim abarttığım kadar cidden var mı? Gelin birlikte bir bakalım. Ama her şeyden önce Mafya serisinin ortaya çıkışından da bahsetmezsek olmaz. Selam, ben Crisby. Neden Oynamalısın serisinin yeni bölümüne hoş geldiniz. Mafya serisinin ortaya çıkışı. Illusion Softworks'ün C E O'su Daniel Vavra ve ekibi yeni bir oyun konsepti üzerine düşünmeye başladı. Daniel Vavra, Amerikan mafya hikayelerine olan ilgisini fark ederek bin dokuz yüz otuzların ve bin dokuz yüz kırkların Amerika'sına geçen suç ve dram yüklü bir oyun yapma fikrini geliştirdi. İşte bu düşünce Mafia bir oyunun temelini attı. Illusion Softworks ekibi oyunun tarihsel detaylarına ve atmosferine odaklandı. Eski döneme ait araştırmalar ve görsel kaynaklar oyunun dönem gerçekliğini yansıtmasında önemli bir rol oynadı. Geliştirme süreci boyunca oyunun açık dünya yapısı ve gerçekçi araç fizikleri gibi özellikleri üzerinde duruldu. Aynı zamanda oyunun hikayesi de dikkatlice şekillendirildi. iki bin iki yılında Illusion Softworks oyunu Mafia The City of Lost Heaven adıyla piyasaya sürdü. Oyun dönemin Amerika'sının atmosferini ve suçun derinliklerini oyunculara başarılı bir şekilde aktardı. Özellikle hikaye anlatımı, karakterler ve o dönemin otantik detayları oyunun başarısında büyük bir rol oynadı. Anlayabileceğiniz üzere dünya çapında bayağı bir ilgi gördü ve beğenildi. Mafia birin başarısının ardından iki bin üç yılında oyun dünyasının dikkatini çeken bir haber ortaya çıktı. Illusion Softworks ekibi yeni bir projenin temellerini atmaya başlamıştı. Bu proje Mafia iki adını taşıyacaktı ve ilk oyunun unutulmaz atmosferini daha da derinleştirip genişletmeyi amaçlayacaktı. O dönemin Amerika'sının kültürel öğeleri, müziği, modası ve otomobilleri titizlikle incelendi. Oyun dünyasının en ince detaylarına kadar dönem gerçekçiliğini yansıtmak için çaba harcandı. Görsel efektler, fizik motorları ve yapay zeka gibi unsurlar oyun dünyasını daha da gerçekçi ve etkileyici hale getirmek için kullanıldı. Bu, oyuncuların oyun dünyasına daha derinlemesine dalmalarını ve atmosferi daha yoğun bir şekilde hissetmelerini sağladı. Mafia iki karakter odaklı bir yaklaşım benimsedi. Oyuncular Vito Scaletta adlı bir karakterin gözünden suç dünyasına giriş yapacak, zorluklarla dolu bir yolculuğa çıkacak ve onun yükselişini deneyimleyecekti. Oyundaki seçimler ve olaylar Vito'nun kaderini şekillendirecek ve oyuncuların deneyimini etkileyecekti. Fakat oyun yarım çıktı. iki bin on yılında Mafia iki oyunu piyasaya sürüldü. Ancak oyuncuların ve eleştirmenlerin beklentilerinin altında bir deneyim sunuyordu.
Özellikle önceki oyuna kıyasla eksiklikler barındırıyordu. İlk oyundaki açık dünya özgürlüğü, detaylı görevler ve gerçekçi mekanikler gibi özellikler ikinci oyunda tam anlamıyla yerini bulamamıştı. Oyunun hikayesi ve karakter odaklı yaklaşımı hala ilgi çekiciydi ancak önceki oyundaki birçok detay eksikti. Oyuncular şehri keşfetme özgürlüğünü kaybetmişlerdi ve oyunun içeriği genellikle hikaye görevleriyle sınırlıydı. Oyunun yarım çıkışı hayranlar arasında bir hayal kırıklığı yaratmıştı. Oyunun hikayesi ve karakterleri hala etkileyiciydi ancak önceki mafya oyunundan beklenen özgürlük ve derinlik sağlanamamıştı. Bu nedenle Mafia iki oyuncular arasında karışık duygular bıraktı. Bazıları hala oyunun atmosferine ve hikayesine hayran kaldı ancak birçok kişi önceki oyuna göre eksikliklerin olduğunu düşündü. Şimdi ise bu eksikliklerine rağmen bu oyunu neden oynamamız gerektiğinden bahsedeceğim. Mafia iki neden oynamalısınız? Çünkü daha iyi bir mafya temasına sahip bir oyunun olduğunu söylemek maalesef mümkün değil. Oyun dünyasında Mafia iki kadar dönemin atmosferini, suç dünyasını ve karakter gelişimini bu kadar başarılı bir şekilde yansıtan bir oyunun az olduğunu söyleyebilirim. Mafia bir oyununun daha iyi olduğunu düşünenler olabilir. Ben şahsen Mafia ikinin daha zengin ve derinlemesine bir deneyim sunduğuna inanıyorum. Mafia iki oynamanız için en büyük sebep karakterler ve hikayedir. Oyun sizi bin dokuz yüz kırkların ve bin dokuz yüz ellilerin Amerika'sının suç dolu dünyasına adım attırırken Vito Scaletta'nın hikayesiyle sizi içine çeken etkileyici bir anlatı sunar. Hikayenin sonu belki de bazı oyuncular için çalkantılı gelebilir ancak yine de derinlemesine işlenmiş bir hikayeyi deneyimlemiş olursunuz. Vito'nun suç dünyasına adım atışını ve orada yaşadığı deneyimleri gözlemleyerek karakterin geçirdiği evrimi bizzat hissedersiniz. Oyun boyunca karşılaştığı zorluklar, sevinçler ve trajediler onun kişisel yolculuğunu ve değişimini izlemenizi sağlar. Ancak sadece ana karakter Vito değil, yan karakterler de oyunun büyülü dünyasında ayrı bir derinliğe sahiptir. Bu karakterler hikayenin dokusunu zenginleştirir ve size oyundaki dünyanın daha geniş bir yelpazesini gösterir. Onların geçmişleri, tutkuları ve amaçları hakkında öğrendikleri sizi oyuna daha da fazla bağlar. Kimi zaman sizi güldürecek, kimi zaman düşündürecek bu yan karakterler oyunun unutulmaz bir parçası haline gelir. Oyunun oynayışı ve görevlerinden bahsetmek istiyorum. Oyunun oynayışı ve görevleri Mafia ikinin temel taşlarından biri olarak oyunculara unutulmaz bir deneyim sunuyor. Aksiyon dolu görevler, şehirdeki çatışmalar ve araç kullanımı oyun dinamiklerini oluştururken detaylı tasarlanmış görevler ve görsel öğeler de oyunun içine daha da fazla çekilmenizi sağlar. Her görev o dönemin suç dünyasının farklı bir yönünü ele alırken karakterlerin arasındaki karmaşık ilişkileri ve entrikaları ortaya çıkarır. Oyun bazen çatışma ve aksiyonla dolu, bazen de strateji ve zeka gerektiren görevler sunarak sizi sürekli olarak şaşırtır. Bu görevler Vito'nun kişisel yolculuğunu ve suç dünyasında yükselişini ilerletirken oyunculara hem eğlence hem de duygusal bağ kurma fırsatı sunuyor. Şimdi ise oyunun mekaniklerine biraz değinmek istiyorum. Mafia ikinin oyun mekanikleri oyunculara suç dünyasının derinliklerine etkili bir şekilde dalma fırsatı sunuyor. Dönemin otomobilleriyle sokaklarda dolaşırken araç kullanımı ve sürüş mekanikleri şehri keşfetmenin ve görevleri yerine getirmenin gerçekçi bir yolunu sunar. Aksiyon ve silah kullanımı çeşitli görevler sırasında gerçekleşen çatışmalarda oyuncuları olayların merkezine taşırken bu süreçte strateji ve hızlı düşünme önemli hale gelir. Sonuç olarak Mafia ikinin her yönüyle oyuncuları cezbetmeyi başaran bir oyun olduğunu söyleyebilirim. Karakter odaklı hikaye, dönemin atmosferi, detaylı dünya tasarımı, görevlerin çeşitliliği ve oyun mekanikleri bu oyunun sadece bir oyun olmanın ötesine geçtiğini gösteriyor.
Eğer mafya temasını seven, karakterlerin gelişimini ve dramını içeren bir oyun deneyimi arıyorsanız Mafia iki kesinlikle denemeniz gereken bir oyun. Her ne kadar bazı eksiklikler olsa da Mafia ikinin sunabileceği atmosfer ve deneyim sizi kendine hayran bırakacak düzeyde. Unutulmaz bir suç dramasının içine adım atmak ve Vito Scaletta'nın dünyasını keşfetmek için Mafia ikiyi kesinlikle oynamalısınız. Sizlere bugün Mafia iki neden oynamanız gerektiğinden bahsettim. Bir sonraki Neden Oynamalısınız videosuna kadar kendinize iyi bakın. Hayat kısa, oyunda kalın.